Ve destek mekanizmaları sunumları.
Bu şartlarda Gaziantep'in üst yönetimiyle, insan kaynağıyla, sanayicisiyle, altyapısıyla başaramayacak bir şey yok. Yeter ki biz kümelenelim, üniversite sanayi işbirliklerimizi geliştirelim, hedeflerimizi doğru koyalım ve Gaziantep'i savunma sanayide hak ettiği noktaya el birliğiyle getirelim.
Bugünkü daha somut, daha olgunlaşmış bir çalışma olacak. Nedir bu? Özetle teknik bir çalışma olacak. Ne üreteceğiz? Ne kadar üreteceğiz? Kiminle üreteceğiz? Kime satacağız? Taraflar bunu konuşacaklar. Şehirlerin bir ruhu var. Gaziantep'in ruhu üretim ve ticaret. Anadolu şehirlerinden farkımız o.
Sanayicimizin e, bu, bu anlamda e, daha teknolojik yoğun boşluk alanlarında ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın ve savunma sanayinin ihtiyaç olacağı alanlarda neler olabilir? Artık daha konu üzerinde gidelim. E, yolu üzerine biz şöyle bir çalışma başlattık. Bizim <clears throat> öncelikle yatırım konularımız var. Bu yatırım konularımızı Gaziantep'imize uyabileceğini düşündüğümüz, işte geçmişinden gelen kültüründe, sanayileşme kültüründe uygun olabileceğini düşündüğümüz konuları kendimize derledik. Şimdi burada sonra bir de dedik ki bunlara işte ne olabilir bu konular, birazcık kısaca değinelim. Bununla birlikte buraya on tane büyük sanayi devimizi, savunma sanayi devimizi getirdik. Bunun yanı sıra bizim aklımıza gelmeyen, burada konuştukça daha interaktif bir şeyle bizim büyük savunma sanayi firmalarımızın ilave önerecekleri başka yatırım konuları varsa bunu beraber buralarda tartışalım bu ve birlikte yol alalım istiyoruz. Bu konularımız bizlerin boşluk alanı. Yani savunma sanayinde yerlileşme, millileşme kavramı içerisinde dışarıya bağımlı olduğumuz ya da kısmi olarak olduğumuz ya da kapasitesinin kapasite anlamında daha az üretebildiğimiz konular. Bunlar e, bizleri daha güçlü hale getirecek. Bir de seçerken konularımızı farklı farklı sektörlerde de kullanım alanlarını seçtik ki, seçmeye çalıştık. Hem savunma sanayinde bizim dışa bağımlılığımızı kapatırken hem de başka sektörlerde de para kazanabilecek ve bu sürdürülebilir bir teknoloji olmasını e, istedik. Hem sanayicimiz güçlensin, bir ekonomiye destek sağlasın, hem de bu teknolojilerde dışa bağımlılığımızı e, yok etsin istedik. Yavaş yavaş daha detaylı çalışmaya gideceğiz. Hangi yatırımcımız, hangi sanayicimiz hangi konuyla ilgileniyorsa. Bu şekilde de bu konuların içerisinde iki üç tanesini biz Gaziantep'te millileştirebilirsek hem sektörümüze, hem savunma sanayimize, hem de diğer ekonomik alanda e, faaliyet gösterebilecek diğer sektörlerimize katkı sağlayabileceğimize inanıyoruz. Gaziantep'imiz hem savunma sanayimize bu anlamda bize çok ciddi anlamda hizmetler sağlamış olacak. E, hem de bu teknolojilerde biz bence dünyada bir noktaya gelmiş olacağız. Ee, zor alanlar söyleyelim ama ben yani söyle, ilk duyduğunuzda duyacağız da ya bunu mu öneriyorsunuz diyeceksiniz ama gerçekten sorun şu. Bunlar ismi çok az duyuluyor. Neden? Çünkü biz yapamıyoruz. İsmini duyduklarınızı yapabildiğimiz için duyuyorsunuz. SİHA diyoruz, İHA diyoruz, bunları yapabiliyoruz çünkü. Ama içerisinde bunu kıymetli kılan konularda sorunlarımız var. Bunları çok daha iyi SİHA yapabilmek, çok daha iyi silah yapabilmek, çok daha iyi mühimmat yapabilmek konusuna geldiğimizde sorunlarımız var. Bunları yabancılardan temin ettiğimiz bazı ürünlerle gerçekleştiriyoruz.